Kelebek benzerliğinden benzerlik oranı 4'ün 6'ya oranı, yani 2'nin 3'e oranı. İç ters açılardan DA DE'ye eşit. 9'un 9 artı 2M'ye oranı temel benzerlikten 2'nin 3'e oranı olduğu için buradan 27 eşittir 18 artı 4M'den 4M 9M 9 bölü 4 olur. Bizden istenen 3M olduğuna göre 27 bölü 4'tür. Benzer üçgenlerin benzerlik oranı aynı zamanda yükseklikleri oranına eşittir. DE bölü AB benzerlik oranı yükseklikler oranına eşit. Yani 4 bölü 4 artı x'e eşittir. Buradan 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 5. Sadeleştirme yaptığım zaman x 6 santim olarak elde edilir. Benzer üçgenlerin çevreleri oranı benzerlik oranıdır. Alanlar oranı benzerlik oranının karesi olduğundan benzerlik oranının karesini aldığımda 9 bölü 25. O halde DEF'nin alanına 9S dersem geriye kalan taralı bölgenin alanına 16S demem gerekir. 9S 18'den S2 ve 16S 32 santimetre karedir. Burada kelebek benzerliği görüyoruz. Benzerlik oranını bulmak istiyorum. Alanlar oranı verilmiş. Alanlar oranı benzerlik oranının karesi olduğundan alanlar oranının karekökünü aldığım zaman bu bana neyi verecektir? Benzerlik oranını verecektir. Buradan EC'ye A dersem AE 2A'dır. EB'ye B dersem DE 2B'dir. Bizden istenen AD artı BC olduğuna göre temel benzerlikten B'nin 3B'ye oranı 4'ün 3 katı 12'ye oranı olacaktır. Yine temel benzerlikten 2'nin 3'e oranı 4'ün kaça oranıdır? 6'ya oranıdır. Buradan AD 12, BC 6 olduğuna göre cevap 18 santimdir. Açılara A ve B dersem AB 90 olduğu için C açısının da B olması gerektiğini görüyorum. Bu durumda ADE üçgeni ile ACB üçgeni benzer.
Benzer üçgenlerin alanları oranı verilmiş. Yine aynı şekilde alanlar oranının karekökünü aldığımda bu bana benzerlik oranını verecektir. Benzerlik oranı 1 bölü 5'tir. AB 3, BC 4 olduğu için AC'de nedir? 5'tir 3, 4, 5 üçgeninden. O halde büyük üçgende 90'ın karşısında 5 varsa bunun 5'te 1'i küçük üçgende 90'ın karşısındaki hipotenüs uzunluğudur ki o da 1 santimetre olur. ABC bir dik üçgen ve süper üçlüyü görüyoruz. Bu açıya A dersem buraya da A demem lazım. O halde ABC üçgenin açıları A 90, DBC üçgenin açıları da A 90 olduğundan bu iki üçgen benzer oluyor. Ve benzerlik oranı A'nın karşısındaki 6'nın A'nın karşısındaki 9'a oranıdır. Sadeleştirirsem 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3. Bize alanlar oranı sorulduğuna göre karesini aldığım zaman 4 bölü 9 olarak elde edilmiş olur. Açılara AB diyorum. Ters açılardan burası B, A, burası da B. Burada x'e ulaşmak için uygun olan benzerliği bulmamız lazım. EDB üçgeni ile CAB üçgenini kullanırsam soruyu çözebilirim. Küçük üçgende B'nin karşısında x var. Büyük üçgende B'nin karşısında 9 artı 3'ten 12 var. Küçük üçgende A'nın karşısında 3 var. Büyük üçgende de 9 var. O halde benzerlik oranı 1'e 3 olduğundan buradan x eşittir 4 olarak bulunur. E'den FD'ye bir paralel çiziyorum. AE 3A, EC'de 4A olur verilen eşitlikten. 4'e 3 oranı yine CK'nın KB'ye oranı olduğundan DB'ye 3B ve DK'ya da 3B diyorum. Çünkü EF FB'ye eşit ve bunlar paralelse KD DB'ye eşittir. Bu durumda KB 6B ise CK'nın 8B olması gerekir. Buradan DC'nin 11'in DB'ye 3'e oranı bize C şıkkını verir. Bakın kelebek benzerliğinden 6'ya 18 yani 1'e 3 oranı var. O zaman buraya A dersem tamamının 3A olması lazım. Burası da A olduğundan AK ne olur? 2A olur.
Tekrar kelebek benzerliğinden DK 2A, KA da 2A olduğu için CD uzunluğu AB uzunluğuna eşittir. X artı 6 eşittir 18'den X 12 olarak bulunur. Açılara A ve B diyorum. A ve B'nin toplamı 90 olduğundan burası da A olacaktır. Buraya da B kalır. Benzerliği yazarsak A'nın karşısındaki 6'nın A'nın karşısındaki 3'e oranı, B'nin karşısındaki 5'in B'nin karşısındaki X'e oranı olduğundan X 5 bölü 2'dir. Bu iki üçgen için, küçük üçgen ve büyük üçgen için sadece bir açısı ortak. Başka herhangi açıları eşit olmadığından açı açı benzerliği bulamayız. Fakat birer açısı ortak olduğu için acaba kenar açı kenar benzerliği var mı diye bakıyorum. Önce ADE üçgenini ele alalım. 3, alfa ve 2. Yani kenar açı kenar olacak şekilde yazdım. Alfanın kolları orantılıysa eğer benzerlik var çünkü. ABC üçgeninde alfanın kolları bakın 6 ve 9 olduğundan gerçekten burada bir oran söz konusu oluyor. Orantı söz konusu oluyor. 1'e 3 oranı var. Demek ki ADE üçgeni ile ABC üçgeni kenar açı kenar benzerliğinden benzer olmuş oluyor. Bu durumda benzerlik oranı 1'e 3 olduğundan alfanın karşısında 4 varsa büyük üçgende alfanın karşısında bunun 3 katı 12 olmalıdır. Ve cevap D şıkkıdır. AD uzunluğuna A dersem BD 2A. Benzerlik oranı 1'e 3. Karesini alıyorum. Alanlar oranı 1'e 9. O halde ADE alanına S dersem burası 8S. ABC 9S olduğundan dolayı S3, ADE'nin alanı dolayısıyla 3 santimetre kare olarak bulunur.